yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sizin yokluğunuza alışamayan birisi var. Sevgili Boğa burçları, uzun zamandır yakınlarınızda bulunan birisi dikkatinizi çekecek. Sevgili İkizler burçları, özgüveninize herkes hayran. Girdiğiniz her ortamda resmen ben buradayım diyorsunuz. Kıskançlıktan çatlayanlar var bu yüzden. Sevgili Yengeç burçları, kendinize güvenip bir giriş yapmanız gerektiğinde artık tereddütte kalmamalısınız. Sevgili Aslan burçları, hayatında görüp görebileceği en büyük ilgiyi sizde gördü. Sevgili Başak burçları, sizinle beraber iken çok mutlu olan ancak sizden ayrı iken morali bozulan birisi var. Sevgili Terazi burçları, karşı cinsten birisinden son zamanlarda uzak kalmış olmanız o kişiyi çok üzmüş. Sevgili Akrep burçları, aşk hayatınızda yaşayacağınız gelişmeler sizi heyecanlandıracak. Sevgili Yay burçları, yeni yakınlaşmalarla aşkta çizginiz tamamen farklı yönlere kayabilir. Sevgili Oğlak burçları, size tekrar yakınlaşmak ve ilginizi çekmek isteyenler var. Sevgili Kova burçları, ona olan tutkunuz biraz acıtıcı olsa da devam edecek ama sonu iyi olacak. Sevgili Balık burçları, onunla ortak bir noktada buluşabileceğinizi fark edeceksiniz. Günün sözü. Bir insanın değeri varlığında değil, yokluğunda belli olur. Yokluğu hissedilmiyor ise varlığının bir önemi yoktur. Koç burcu yorumu açıklaması. Sizin yokluğunuza alışamayan birisi var. Birisi, sizin yokluğunuzda zorluk çekiyor ve sizinle olan bağını özlemle sürdürüyor olabilir. Sizin varlığınız ve desteğiniz önemli bir etki yaratıyor ve bu kişi sizinle birlikte olmayı özlemle bekliyor. Sizin yokluğunuzda bile hatırlanmanız ve özlenmeniz, sizin için önemli bir yer tuttuğunun bir göstergesidir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, çevrenizde uzun bir süredir bulunan bir kişinin davranışlarının size karşı duygusal bir şekilde değiştiğini ve bu durumun sizin ilginizi çekeceği ifade ediyor. İnsanların davranışları zaman zaman değişebilir ve bu tür değişiklikler dikkat çekebilir. Bu kişinin duygusal davranışlarına dikkat etmek ve onunla iletişim kurarak neyin yanlış gittiğini anlamak önemli olabilir.
İlerleyen zamanlarda bu durumun sizin ve ilişkinizin nasıl şekillendiğini gözlemlemek ve yardımcı olmak için ne yapabileceğinizi düşünmek önemli olacaktır. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Özgüveninize herkes hayran. Girdiğiniz her ortamda resmen ben buradayım diyorsunuz. Kıskançlıktan çatlayanlar var bu yüzden. Özgüveniniz çevrenizdekilerin dikkatini çekiyor ve her ortamda kendinden emin bir duruş sergiliyorsunuz. Bu durum bazı insanların kıskançlık hissi yaşamasına neden olabilir. Kendi değerinizi bilmeye devam edin ve başkalarının kıskançlıklarından etkilenmeyin. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Kendinize güvenerek bir adım atmanız gerektiğinde artık tereddüt etmeyin. İlişki veya romantik bir konuda harekete geçme zamanı geldiğinde, iç gücünüzü kullanın ve cesurca ilerleyin. Kendinize olan inancınızı güçlendirin ve korkularınızı aşarak istediğiniz değişiklikleri gerçekleştirin. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Hayatında görüp görebileceği en büyük ilgiyi sizde gördü. Sevdiğiniz kişi, hayatında gördüğü ve görebileceği en büyük ilgiyi size yönlendiriyor. Sizinle olan ilişkisi, onun için çok önemli ve değerli. Bu durumu fark edecek ve sizinle arasındaki bağı daha da güçlendirmek isteyecektir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizinle birlikteyken çok mutlu olan bir kişinin, sizden ayrı olduğu zamanlarda moralinin bozulduğunu ifade ediyor. İnsan ilişkileri karmaşık olabilir ve duygusal bağlar, kişilerin birbirlerini nasıl etkilediğini gösterir. Eğer bir kişi sizinle birlikteyken mutlu oluyor ve sizinle ayrı olduğu zamanlarda moralinin bozulduğunu söylüyorsa, bu, sizin onun hayatında önemli bir rol oynadığınızı gösterir. Bu tür bir bağ, bir ilişkinin derinleşmesine ve daha anlamlı hale gelmesine katkı sağlayabilir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Karşı cinsten birisinden son zamanlarda uzak kalmış olmanız o kişiyi çok üzmüş. Bu dönemde sizinle yakın ilişki kurmak isteyen bir kişi, sizinle aranızdaki uzaklıktan dolayı üzüntü duyuyor. Belki de sizinle iletişim kurmak veya birlikte vakit geçirmek istiyor. Bu durumu fark etmek, iletişimi yeniden sağlamak ve duyguları paylaşmak önemlidir. İki taraf arasında açık bir iletişim kurmak, karşılıklı anlayışı artırmak ve ilişkiyi güçlendirmek önemlidir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda yaşanacak gelişmeler sizi heyecanlandıracak ve mutlu edecek. Yeni bir ilişki, romantik bir sürpriz veya mevcut ilişkinizdeki olumlu bir dönüşüm gibi farklı şekillerde gerçekleşebilir. Bu gelişmeler, aşk hayatınıza pozitif bir etki yapacak ve size mutluluk getirecektir. Yay burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda yeni insanlarla tanışma ve yakınlaşma fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ancak bu yeni yakınlaşmalar, ilişki çizginizi tamamen farklı yönlere kaydırabilir. Belki de yeni birine ilgi duyabilir veya mevcut ilişkinizde bazı değişiklikler yaşanabilir. Bu durumu dikkatlice değerlendirin, duygularınızı gözlemleyin ve iç sesinizi dinleyin. Kendinizi gerçekten mutlu edecek kararları vermek için zaman ayırın. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Sizi tekrar yakınlaşmak ve ilginizi çekmek isteyen insanlar olduğunu fark edeceksiniz. Belki eski arkadaşlarınız veya ilişkilerinizden biri size yeniden ulaşmak isteyecek. Bu durumu değerlendirmek size kalmıştır. İlişkilerinizi yeniden gözden geçirin ve geçmiş deneyimlerden ders alarak kararlarınızı verin. Kova Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizin bir kişiye olan yoğun duygularınızı ve ona olan tutkunuzu ifade ediyor. Ancak bu tutkunun beraberinde bazı zorluklar ve zor anlar getirdiğini de belirtiyor. Belki de bu kişiyle yaşadığınız ilişkide bazı engeller veya güçlükler var. Ancak cümlenin son kısmı, tüm bu zorluklara rağmen ilişkinizin geleceğine dair olumlu bir beklenti taşıdığını gösteriyor. Bu durumda, zorluklara rağmen tutkulu duygularınızın ve çabanızın sonunda olumlu bir sonuca ulaşacağını öngörmek mümkün olabilir. Balık burcu yorumu açıklaması. Onunla ortak bir noktada buluşabileceğinizi fark edeceksiniz gibi görünüyor. İlişkilerde ortak noktaları bulmak, daha sağlam bir temel üzerine inşa edilmiş bir ilişkinin anahtarı olabilir. İki insanın benzer ilgi alanlarına, hedeflere veya değerlere sahip olması, ilişkinin daha iyi anlayış ve uyum içinde ilerlemesini sağlayabilir. Bu farkındalık, sizin ve onun ilişkinizi daha yakın ve tatmin edici bir hale getirmesine yardımcı olabilir. Ortak ilgi alanlarına dayalı aktiviteler veya paylaşımlar, ilişkinizi daha renkli hale getirebilir ve birbirinizle daha fazla vakit geçirmenize olanak tanır. İlişkilerde uyum ve ortak paydalar, ilişkinizi daha güçlü hale getirebilir ve daha uzun vadeli bir başarıyı sağlayabilir. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün aşkla çok fazla ilgileneceksiniz. Aşkı bulmak için fazla çaba sarf etmenize gerek yok çünkü aşk sizi bulacak. Orijinal fikirleriniz iş hayatınızda hiç ummadığınız bir yükselmeye yol açabilir. İlişkisi devam edenler, partnerinizin size bir sürprizi olabilir. Birlikteliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi herkesten yardım isteyebileceği bir konuda sadece sizden yardım isteyebilir, hazırlıklı olun. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün, maddi konularda yakın dostlarınızın ve aile bireylerinizin görüşlerinize başvurmaları ve duygusal davranışlarda bulunmamalısınız. Sırf duygusallığınız ve iyi niyetinizin sonucu sizin için ciddi bir maddi sıkıntıyı beraberinde getirebilir. Bugün işinizle ilgili konularda iletişime fazlasıyla önem verin. Özel yaşamınızda ise sosyal hayatınıza biraz daha önem vermeli ve yeni insanlar tanımanın yaşamınıza katacağı güzel enerjilerle yeni coşkuları yüreğinizde yaşamalısınız. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, enerjisi çok güçlü bir gün sizleri karşılamakta. İş hayatınızda yeteneklerinizi cesurca ortaya koymalı ve bilmelisiniz ki siz bunu yaptıkça başarı yolunuzda yeni kapılar ardı ardına açılmaya devam edecek. Sezgileriniz çok kuvvetli ve onları izlemekten çekinmeyin. Gün içinde kendinizi daha da geliştirecek yeni girişimlere açık olmalı, bu şansı çok iyi değerlendirmelisiniz. Özel yaşamınızda ise ruhunuzda dışarıya yansıyan müthiş enerjiniz aşk hayatınızı hareketlendirecek. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün sabah keyifli uyanacaksınız. Gördüğünüz rüyaları önemseyin ve anlamaya çalışın. İdealleriniz değişebilir ve dikkatinizi kendinize yöneltebilirsiniz. Sağlığınıza özen gösterin ve sevdiğiniz konular ile ilgilenin. Özellikle sanatsal faaliyetler ve hayal gücü gerektiren konulara yönelik çalışmalar keyfinizi yerine getirecek. Saygı duyduğunuz kişilerin davranışlarından etkilenebilirsiniz ve böylece olaylara daha iyimser açıdan bakabilirsiniz. Saygın çevreler ve önemsediğiniz büyükleriniz sizi destekliyor. Bugün hoş fırsatlar ile karşılaşabilirsiniz. İyi değerlendirin.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, yoğun duygular ile güne başlayacaksınız. Sürprizler olabilir ve bilinçaltınız uyanabilir. Şimdiye kadar farkında olmadığınız yönlerinizi keşfedebilirsiniz. İlginç gelişmelerin meydana geldiği bir dönemdesiniz ve olaylara çok farklı açılardan bakabilirsiniz. Böylece isteklerinizi gözden geçireceksiniz ve beklemediğiniz durumların ortaya çıkması ile birlikte bilinçaltınız uyanacak. Hırslı ve tahammülsüz bir tavır içinde bulunmaktan kaçınmalısınız. Çocukluk günlerinizi ve anneniz ile ilgili duygularınızı gözden geçirebilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde duygularınız değişecek ve karşılaştığınız olaylar keyfinizi yerine getirecek. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, hareketli bir gün geçirecek ve atılımda bulunmak için çeşitli araştırmalar yapacaksınız. Yeni girişimlerde bulunabilirsiniz ve eski arkadaşlarınız ile haberleşebilirsiniz. Özellikle geçmişte yaşadığınız keyifli zamanları hatırlayabilir ve isteklerinizi ortaya koyabilirsiniz. Kendinizi güçlü hissettiğiniz bir dönemdesiniz ve güçlü olduğunu bildiğiniz yakınlarınızın desteğini isteyebilirsiniz. Bugün kendinize olan güveniniz yüksek olacak ve kendinizi başarılı hissedeceksiniz. Günün ilerleyen saatlerinde karşılaşacağınız kişiler ve olaylar sizi heyecanlandıracak. Kuşkucu bir tavır içinde bulunmaktan kaçının. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün aşk hayatınızda bir türlü aşamadığınız şu güven konusu ön planda olacak. Hayatınızdaki insana güven duymak, ona inanmak isteyebilir, bunun için somut adımlar görmek isteyebilirsiniz. Eğer ilişkiniz zor durumdaysa partnerinizden alacağınız sürpriz bir adım sizi rahatlatabilir. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişi sizin ona karşı olan duygularınızı anlamıyor olabilir, biraz daha ona yaklaşmaya çalışmalısınız. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün, öğrenci olanlar başarılı olmaya odaklanın ve bu olumlu enerjiyi disiplinli çalışmanızda bütünleştirin. Kendinizi geliştirebileceğiniz, yenileyebileceğiniz aktivitelere yöneleceksiniz. İçinden çıkamadığınızı düşündüğünüz pek çok konuya çözüm bulacak, yaşamış olduğunuz onca zorluğa rağmen hayata tutunabilmenin, mücadele edebilmenin şükrü ile hayata kendinize bir şans daha verecek. Karşılığını da fazlası ile alacaksınız.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün dua edebilir, olumsuz düşüncelerinizden sıyrılmak için kişisel gelişime yönelik çalışmalarda bulunabilirsiniz. Bugün kendi aileniz, anne baba, kardeşler ile tartışmalar söz konusu olabilir. Tartışmaların kaynağı hiç de hoş olmayan dedikodular ve parasal konular olabilir. Moralinizi bozmadan bu olayların nasıl önüne geçebileceğinizi düşünmeli ve tavrınızı belirlemelisiniz. Aksi halde bu ruh hali içinde işinize gerektiği gibi konsantre olamayabilir ve dikkat dağınıklığı yüzünden değerli bir eşya ya da evrakınızı kaybederek zor durumda kalabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, güne heyecanlı ve huzursuzluk hissi ile başlayabilirsiniz fakat gün içinde duygularınız değişecek. Dikkatinizi kendinize yönelteceksiniz ve karşılaştığınız olayların değiştirici etkisiyle başa çıkabilecek gücünüz olduğunu düşüneceksiniz. Bugün eviniz ile ilgilenebilir, anneniz ile ilgili duygularınızın derinleştiğini hissedebilirsiniz. Daha doğrusu karşılaştığınız bazı olaylar çocukluk günlerinizi ve anneniz ile yaşadığınız olayları hatırlatabilir. Ayrıca çevrenizdeki anne adayları ve anne olmuş kişiler dikkatinizi çekecek ve bilinçaltınızın derinlerinde unutulmuş duygular uyanacak. Fakat gün içinde bu haliniz çabuk değişecek ve keyif aldığınız konulara yöneleceksiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, İş hayatınızda yaratıcı yetenekleriniz her geçen gün ön plana çıkmaya devam edecek. Sevdikleriniz sizi yaşamınızın her alanında cesaretlendiriyor. Yoğun ve kazançlı bir süreç sizleri bekliyor. İş hayatınızda son derece aktif olmalı, tüm dikkatinizi işinize vererek hareket etmelisiniz. Sıra dışı fikirlerinizi ifade ederek, mücadelenizde başarılı olabilirsiniz. Yeteneklerinizi gösterebilmek ve saygı kazanarak önemli fırsatlar elde edebilmek adına güçlü olduğunuz bir gündesiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, ani kararlar alabilir ve beklenmedik girişimlerde bulunabilirsiniz. Sabırsızlık yüzünden sakarlıklar yapmanız mümkün. Sağlığınıza dikkat edin. Bugün mesleki konularda kendinizi güçlü bir şekilde gösterme ihtiyacınız iyice belirgin hale gelebilir. Bulunduğunuz alanda liderliği ele geçirmek ve tek söz sahibi olmak arzunuz yoğundur. Bu yoğunluk sizi yeni bir iş sahibi olmanızda veya kendi işinizi kurmanızda da teşvik edicidir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.